Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Mert Ramazan Demir'in Şahmeran'dan yepyeni karelerini getirdim. Bildiğiniz üzere Mert Ramazan Demir Şahmeran filminde Cihan karakterine hayat veriyor. İkinci sezonu başlayan Şahmeran'ın fotoğrafları bugün yayınlandı. İşte sizler için Cihan karakterinden özel bir kare videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.